Değerli Arapça severler merhaba. Arapça buluşmalarımızın Hikmetler serisine hoş geldiniz. Bu başlık altında siz değerli Arapça severlerle bazı İslam büyüklerinin hikmet dolu sözlerini paylaşacak ve bu sözlerin Arapça açısından basit birer değerlendirmesini yapmaya çalışacağız. İlk hikmetli sözümüze Bismillah deyip başlıyoruz. Yekulul İmadul Asfahaniyyü. El-İmadul Asfahani der ki, cümlemiz fiille başlıyor. Dolayısıyla bir fiil cümlesi. Kâle fiilinin muzari şekliyle başlamış. Yekulu der ki, fiilimizin faili El-İmadul Asfahaniyyu. Bundan sonra gelecek olan ifade ise fiil cümlemizin mef'ul grubu olmuş olacak. Mef'ul bir cümle olarak gelmiş olacak. Cümlemiz şu şekilde. İnni ra'eytu ennehu la yektubu insanun kitaben fi yevmih illa kâle fi gadih. Lev guyyira hâzâ lekâne ahsen. Ve lev zîde zâk lekâne yustahsen. Ve lev kuddime hâzâ lekâne afdal. Ve lev turike zâk lekâne ecmel. Ve hâzâ min a'zamil ibar. Ve huve delilun ala istilâ'in naqsi ala kâffetil beşer. Sözümüz çok güzel. Hemen hepimizin de tecrübe etmiş olduğu bir hakikate işaret ediyor. Birçoğumuz bugün yapmış olduğumuz bir işi yarın beğenmiyoruz ve burada söylenen sözlere benzer sözler edebiliyoruz. Şimdi bakalım büyük alim ne diyor? İnni, şüphe yok ki ben, ra'eytu gördüm ki, la yektubu yazmaz, insanun bir insan, kitaben bir kitap, fi yevmihi bugününde, illa ancak, kâle dedi, fi gadihi yarınında. Cümlemiz inne ile başlamış. İnne isim cümlelerinin başına gelen, gelen bir harf. İsim cümlesinin müptedasını kendi ismi, haberini ise kendi haberi haline getiriyor. Burada inneye bitişik olarak gelen şu muttasıl zamir innenin ismi, bundan sonra gelecek olan fiil cümlesi ise innenin haberi konumunda olmuş olacak. Ra'aytu bir mazi fiil, birinci şahsa göre çekimlenmiş.
Kendisinden hemen sonra gelen enneye bitişmiş olan bu zamir ise Arapça kitaplarda şe'n zamiri olarak isimlendiriliyor. Bu zamirin şu yevmihi ifadesindeki şahsa işaret eden zamir gibi bir zamir olmadığını hemen ifade etmemiz gerekiyor. Şe'n zamiri herhangi bir şahsa işaret etmez. Bu zamir daha çok kendisinden sonra gelecek ifadeyi vurgulamak için kullanılır. Önemine atıfta bulunmak için kullanılır. Bu zamiri şahsa işaret eden zamirlerden ayırt etmemizde en önemli özelliklerden bir tanesi de şudur. Şahsa işaret eden zamirler daha çok kendilerinden önceki bir varlığa işaret ederlerken, şe'n zamiri denilen zamirlerin kendilerinden sonraki ifadeyle ilgileri bulunur. Konuyla ilgili teferruatı nahiv kitaplarına havale ederek bu bahsi burada sonlandırıyoruz. La, olumsuzluk bildiren bir harf. Kendisinden sonra gelen yektubu ifadesi muzari bir fiil. Üçüncü şahsa göre çekimlenmiş. Onun faili insanun, herhangi bir insan manasına gelen bir kelime. Yektubu fiilimizin mef'ulun bihi olarak ise kitaben kelimesi getirilmiş. Fi yevmihi ifadesini ise cümlemizin zaman zarfı olarak değerlendirebiliriz. Bu cümleyi sadece tek başına ele almış olduğumuzda hiçbir insan herhangi bir kitabı ya da bir insan bir kitabı bugününün bugününde yazmaz anlamını elde etmiş oluyoruz. Tabi bu haliyle Türkçe'de herhangi bir şey ifade etmiş olmuyor. Daha doğrusu doğru bir mana ifade etmiş olmuyor. Bu yüzden sonrasıyla birlikte ele almamız gerekecek. İlla bildiğiniz gibi Arapçada istisna edatı olarak kullanılıyor. Fakat bu cümlede hasr manası ifade edecek şekilde de kullanılmış olması mümkün. Kale mazi bir fiil, üçüncü şahsa göre çekimlenmiş. Dedi. Bu da gene fail olarak insan kelimesiyle ilintili. Yani burada deme işini gerçekleştiren kişi insan. Fi gadihi de kale şeklinde başlayan cümlemizin zaman zarfı olarak gelmiş oldu. Bu durumda yarınında dedi, bugününde bir insan kitap yazmaz gibi çok ilgisiz iki cümle ile karşılaşmış oluyoruz.
Tabi bunların ikisini e, üslup açısından birleştirdiğimizde şunu söyleyebiliriz. Hiçbir insan yoktur ki bugününde yazmış olduğu bir kitabı, kitabı hakkında yarın, yarınında şunu söylemiş olmasın gibi Türkçe'ye uygun bir karşılık verebiliriz. Ya da bir insan bir bugününde bir kitap yazmaya görsün, yarın mutlaka onunla ilgili şunu söyler şeklinde de bir tercüme düşünebiliriz. Peki ne söylermiş bir insan bugününde yazmış olduğu bir kitapla ilgili olarak yarınında? لَوْ غُيِّرَ هَذَا لَكَانَ أَحْسَنَ. Eğer şayet veya Türkçedeki S S ile de karşılayabiliriz bu ifadeden sonra. Gayyara, gayyara yugayyiru değiştirmek manasına gelen bir fiil. Mazi çekimini görüyorsunuz burada. Pek tabi meçhul siga ile çekimlenmiş. Türkçe ifade etmek gerekirse edilgen yapıyla, edilgen çatıyla gelmiş. Daha öncesinde görmüş olduğunuz şu kırmızı ile işaret etmiş olduğumuz fiiller, ra'eytu, yektubu ve kâle fiilleri. Bunlar da birer çekimli fiil fakat etken olarak çekimlenmişler. Malum siga ile çekimlenmişler. Yani buradaki fiillerin failleri gerçek. Fakat şurada işaret etmiş olduğumuz guyyira ve yine aynı renkle işaret etmiş olduğumuz zide, yustahsenu, kuddime ve turike fiilleri meçhul, edilgen çatı ile getirilmişler. Bunlardan sonra gelecek olan ifadeler naibi fail olarak isimlendirilecek. Türkçedeki sözde öznenin karşılığı. Neden sözde öznenin karşılığı? Çünkü naibi failler aslında belirtilen işi gerçekleştiren özneyi değil de o işten etkilenen nesneyi ifade ederler. Yani e, naibi failler aslında, ya da şöyle söyleyelim, meçhul siga ile çekimlenmiş olan meçhul fiillerin naibi failleri malum fiillerin nesnesi konumundadırlar. Haza ile kastedilen de zaten şu kitap e, kelimesi olabilir veya kitaptaki herhangi bir şeyi ifade etmiş olacak. Lev cezmetmeyen şart edatı olarak kullanılabilen bir harf.
E, bu eğer bir şart cümlesi ise bunun mutlaka bir de cevabının ya da cezasının olması gerekiyor. Ceza cümlesi veya cevap cümlesi dediğimiz cümle kâne ile başlıyor. Bunun başına getirilen lama da cevap lamı deniliyor değerli arkadaşlar. Yani levle başlayan bir şart cümlesinin cevabı genellikle cevap lamıyla devam ettirilmiş oluyor. Bu durumda kırık tercüme yapacak olursak, bu değiştirilse, değiştirilseydi, lekâne ahsene daha iyiydi, daha iyi olurdu. Kâne nakıs fiil olarak da kullanılabiliyor. Ya da şöyle söyleyelim, Türkçe ifade edecek olursak, asıl fiil olarak da kullanılabiliyor. Yardımcı fiil olarak da kullanılabiliyor. Yardımcı fiil olarak kullanıldığında isim cümlelerinin başına gelmiş oluyor ve o cümlenin müptedasını kendi ismi, haberini ise kendi haberi haline dönüştürüyor. Burada haber olarak ahsene kelimesini almış. Ahsen kelimesi ef'alu vezninde bir ismi tafdil olarak karşımıza çıkıyor. İsmi tafdiller Arapçada daha çok birden fazla şeyin birbiriyle karşılaştırılması esnasında o iki şeyden veya daha fazla şeyden birinin diğerlerine olan üstünlüğünü ifade etmekte kullanılan bir kalıp. Sülasi fiillerde müzekker olarak gelen formu ef'alu, ehsenu, burada ahsene. Eğer bu dişil için olmuş olsaydı husna olmuş olacaktı. Dikkat ederseniz pembe renkle işaret etmiş olduğumuz kelimelerin hepsi ahsene, aftale, ecmele ve azami ifadelerin tamamı ismi tafdil olarak gelmiş. Fakat burada sözü edilen varlık e, eril olarak karşılanmış olduğu için e, bu da erile uygun olarak ahsene şeklinde getirilmiş. Eğer şu hâzihi olsaydı bu da lekânet husne olurdu. Evet, bu haliyle cümlemizi şöyle değerlendirebiliriz. Bu değiştirilmiş olsaydı daha iyi olurdu ya da daha iyiydi. Bundan sonra gelecek olan şu cümle bir, şu cümle iki, şu cümle üç, üç tane daha benzer bir şart cümlesiyle karşılaşmış olacağız.
Şart cümlelerinin, yani benzer görevli olan bu cümlelerin sıralanmasını sağlayan bir vav görüyoruz burada. Bu vav atıf vavıdır. Arapçada atıf vavı, bağlaç olarak kullanılan bu vav, eş görevli kelimeleri, kelime gruplarını veya burada görmüş olduğumuz üzere eş görevli cümleleri bağlamak veya sıralamak için kullanılıyor. Türkçedeki V gibi. Cümleyi anlamlandırmaya çalışalım. وَلَوْ زِيدَ ذَاكَ. Şimdi burada hâzâ birinci cümlemizde işaret ismi olarak kullanıldı. Hâzâ yakın için kullanılan bir işaret ismidir. Müfret ve müzekkerdir. Bunun uzak için kullanılan şekli ise zâke şeklinde gelir. Hâzâ bu demekse zâke şu ya da o gibi bir mana ifade etmiş olacak. Zide, zâde yezidu fiilinin, zâde fiilinin meçhul hali ilave edilseydi diyebiliriz burada. Bu ilave edilseydi lekâne yustahsenu, istahsene yestahsinu, istihsan kelimesi bir şeyi uygun görmek manasına geliyor. Burada meçhul sigayla kullanılmış. Lekâne yustahsenu daha uygun olurdu. Uygun olurdu veya. Cümlelerin ikisini beraber ele aldığımızda şu da ilave edilseydi uygun olurdu. Bir sonraki cümleye bakalım. Velev kuddime hâze. Kaddeme yukaddimu takdim, bir şeyi başka bir şeyin önüne geçirme, öne geçirme, öne alma manasına geliyor. Dolayısıyla burada ne diyeceğiz? Meçhul sigayla ele aldığımız için cümlemizi. Bu öne alınsaydı lekâne afdale, daha müreccah, tercihe daha şayan olurdu. Velev turike zâk, eğer şu terk edilseydi, şundan vazgeçilseydi, lekâne ecmele, daha güzel olurdu. Şimdi şu sözlere bir kez daha bakalım. Hepsini bir arada değerlendirmeye çalışalım. Bir insan herhangi bir kitabı bugününde yazdıktan sonra hemen ertesi gününde bile bazen şu sözleri söyleyebiliyormuş. Bu değiştirilseydi daha iyi olurdu. Şu ilave edilseydi uygun olurdu.
Bu öne alınsaydı daha tercihe şayan olurdu. Şu terk edilseydi daha hoş, daha güzel olurdu. Demek ki insan, özellikle kitap yazanlar bunu çok iyi bilirler. Ben de onlardan bir tanesi olduğum için söylüyorum. Bir şeyi bir gün yazarsınız, bir başka gün kontrol ettiğinizde ya şurası olmamış dersiniz, burayı değiştirelim dersiniz. Eğer yayımlamışsanız kitabınızı veya makalenizi, keşke şurayı da şöyle yapsaymışız, şurayı şöyle yapmasaymışız gibi bir takım serzenişlerde bulunabilirsiniz. Şimdi burada eş görevli bu cümleler arasında kullanmış olduğumuz vav'ın atıf vav'ı olduğunu söylemiştik. Fakat göreceğimiz üzere şuradaki vav ve bundan sonraki bir vav daha aynı renkte verilmemiş. Sebebi şu, çünkü şu ana kadar görmüş olduğumuz vav'lar eş görevli cümleleri sıralamak için kullanılırken buradaki vav bir sonraki bir sonrasındaki cümlenin evveliyle yapısal olarak veya anlamsal olarak bir bağının bulunmadığını, yeni bir şey söylendiğini ifade etmek için kullanılıyor. Buna vav-ı iptidaiye deniliyor Arapçada. Ve hâzâ, artık yeni bir şey söylemeye başlıyoruz. Bu min a'zamil iberi. Burada bir isim cümlemiz var. İsim cümlemizin müptedası işaret ismi olarak gelmiş. Bu dediği şey şimdiye kadar söylemiş olduğu şeyler aslında. Yani işte şu olmasaydı daha iyi olurdu, şunu değiştirseydik böyle olurdu gibi ifade etmiş olduğu şeylerin tamamını işaret ismi olan hâze ile ifade etmiş. Bu da cümlemizin müptedası olmuş. Haberimiz ise min a'zamil iberi şeklinde bir şibih cümlesi olarak gelmiş. Azam kelimesi gene ismi tafdil. El-iber kelimesi ise Türkçemizde de kullanmış olduğumuz ibret kelimesinin Arapçadaki çoğulu olarak gelmiş. Bir isim tamlaması oluşturulmuş. İsim tamlamamızın muzafını bir ismi tafdil, muzafın ileyhini ise ibret kelimesinin çoğulu oluşturmuş. Bu cümleye şöyle anlam verebiliriz. Ve bu da ibretlerin en büyüklerindendir. Yani ibret alınması gereken, öğüt alınması gereken büyük şeylerden bir tanesidir. Gerçekten de öyledir. Yani bir insanın bir gün yapmış olduğu bir şeyi ertesi gün bizzat kendisinin beğenmiyor olması, değiştirmeye ihtiyaç duyuyor olması hakikaten insanın noksanlığına işaret, işaret etmesi yönüyle çok manidardır ve ibretamiz bir iştir.
Yine bir başka cümle ile karşılaşıyoruz. Vav var yine cümlemizin başında ve bu vav da biraz önce söylemiş olduğumuz vav gibi iptidaiye vavı, yani yeni bir cümlenin söylenmeye başlayacağı anlamını ifade ediyor. Ve huve, huve gene bir isim cümlesiyle karşı karşıyayız. İsim cümlemizin bu sefer e, müptedası bir zamir olarak gelmiş oldu. Dikkat ederseniz Arapçadaki isim cümlelerinin müpteda konumunda bulunan kelimeler değişebiliyor. Şurada biz bir ismi işaretin müpteda olarak kullanılmış olduğunu görmüştük. Burada ise müpteda olarak kullanılan bir zamir olmuş oldu. Bundan sonraki ifademizde isim cümlemizin haber grubunu oluşturmuş olacak. Delilun şeklinde bir isim gelmiş. Delilun ala. Arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Arapçada fiiller hangi harfi cerle kullanılıyorlar ise o fiillerden müştak olan kelimeler ve mastarlar da aynı harfi cerle kullanılabilirler. Delil kelimesini biz Türkçe'ye almışız. Türkçemizde kullanıyoruz. İşaret eder, gösterir ya da göstergesidir diyebiliriz burada cümleyi anlamlandırma adına. Bu göstergesidir. Neyin göstergesidir? İstilâ'in naksi. İstila kelimesi istifal babında gelmiş bir kelime. Bunun mazisi istevla şeklinde gelir. İstevla e, Arapçada harfi cer olarak ala ile birlikte kullanılan bir fiildir. İstila etmek, zapt etmek, herhangi bir yeri işgal etmek gibi bir mana ifade eder. İstila ifadesini zaten biz de Türkçemize aynı manada aktarmışız. Burada mastarımız en-naks kelimesiyle bir izafet terkibi oluşturmuş. E, naks kelimesini de noksan şeklinde biz Türkçemizde kullanıyoruz. Noksan olmak, eksik olmak manasında. O zaman bu ifadeyi şöyle anlayabiliriz. Noksanlığın, eksikliğin istilası. Eksikliğin istilasının göstergesidir. Kim için? Ala kâffetil beşer. Kâffetun kelimesinin yerine bu sözün farklı varyantlarında cümletun kelimesinin de kullanıldığına şahit olduk. Ala cümletil beşer ifadesi de kullanılabilirdi. Tüm, hepsi manasına gelen bir kelime. Bir izafet terkibi oluşturulmuş. Herkes, tüm insanlık, tüm beşer. O zaman şöyle söyleyeceğiz. Burayla birlikte ele aldığımızda iki cümleyi. İşte bu En büyük ibretlerden, en büyük öğütlerden, hayrete şayan işlerden biridir ki, bütün insanlığın bu, bütün insanlığın eksikliğin istilasına uğradığına dair bir göstergedir, bir işarettir. Evet değerli arkadaşlar, gerçekten de öyle. Bugün yapmış olduğumuz bir işi yarın beğenmeyip burada söylenen sözlere benzer sözler ediyoruz. Ve bu gerçekten çok ibretlik bir şey ve insanın, tüm insanlığın aslında e, noksanlıklarla malul e, varlıklardan oluşmuş olduğunu da anlamış oluyoruz. Değerli arkadaşlar, dersler esnasında bazen dilimiz sürçebiliyor. Sürçülisanımızı affetmenizi ümit ediyoruz. Eğer herhangi bir mütalaanız olursa da bunu yorumlar kısmında paylaşmanızı sizlerden rica ediyoruz. Derslerimize göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü hepinize teşekkür ediyor. Bir sonraki dersimizde buluşmayı ümit ediyoruz. Allah'a emanet olunuz.